Günaydınlar hepinize, evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Beni de soracak olursanız şükürler olsun iyiyim. Bomba gibiyim. Dünkü yorumlarınız için ayrıyeten altını çiziyorum. Çok teşekkür ederim. Cansınız. Hepinizi çok seviyorum. Çok güzel böyle yorumlarda bulunmuşsunuz. En güzelleri sizlerin olsun. Şu gönlünüzden, yüreğinizden ne geçiriyorsunuz? Rabbim size bin katını versin arkadaşlar. Bulaşık makinesi de bitiyor. Bir de ne söyleyeceğim? Yorumlarda birkaç kişinin böyle yorumu da dikkatimi çekti. Bir de Instagram'dan da aynı şekilde şöyle görenler olmuş. Abla hani abla diyorum pardon, bazıları tabii ki Aysun diyor. Benden küçükler de var. Peteğiniz, dolaplarınız, mutfak dolaplarınız ve buzdolabınız renk uyumsuzluğu olmuş. Evet, mutfak masası parlayıverdi. Diğerleri mat durdu. Peteği boyatabilirim. Onun çaresi var ama dolaplar ve buzdolabı asla kızlar boyatmayı düşünmem. Boyatacağımı yani yenisini yaptırırım. O iş çok zahmetli. İnanın çok zahmetli. Tabii ki ben de isterim bu ev mutfağı özellikle zevkime göre döşeteyim. Bazen eşime diyorum tezgah yaptıralım, yerleri yaptıralım. Geçen mesela yerler için bir fiyat soralım dedim. Aysun hayır dedi. Hiç dedi tamir işlerine giremem. Bu tamir işleri o kadar pahalı ki gider yeni ev alırız daha iyi. Yani bu evi satıp. Kız ev fiyatları da çok fazla. Benim 2 sene önce baktığım var ya evler şu an uçmuş, 1 trilyona gelmiş. Benim bu evin fiyatı da artıyor. Ne yapacağımızı bilemedik. Bu ev zaten hep satılık, hep satılık. Olmadı, nasip olmadı, kısmet olmuyor. Ama bir bakarsınız bir hafta sonra satılır, bir bakarsınız 5 sene sonra satılır. Hakkımızda hayırlısı olsun. Başımızı sokacağımız bir evimiz var, bir yuvamız var. Bana göre evim çok güzel. Herkesin olduğu gibi. Ama eksiklikler var. Yani onu görüyorum. Aslında yaptırayım diyorum. Bu sefer yaptırırsam ev satılırsa boşuna masraf olacak. Ona masraf vereceğimi gider aldığım eve masraf yaparım diyorum. Hep böyle yaparım, ederim. Acaba şudur budur düşüncemiz var kafamızda. Hani şu kafamda netleşsem ev hayır Aysun bu ev satılmayacak. Tamam artık bu evdeyiz. Eşim de istiyor satılmasını, işte ikimiz de böyle olduğumuz için böyle bir yerden başlayamıyoruz. Ama ben ufaktan ufağa eşyaları değiştiriyorum. Olsun, eşyalar taşınabilir. Allah herkesin gönlüne göre versin. Hem de herkesin. Şimdi mutfak temizliğine başlayalım. Değerli yorumlarınız benim için çok önemli. Yorum yapan ellerinizde dert görmesin. Yorumlar ve beğeniler gerçekten YouTube'da çok önemli. Instagram'da da aynı şekilde, YouTube'da da. Hepinizi çok seviyorum. Başlasın o zaman temizliğimiz.
Aşk her zaman içinde kelebekler uçuruyor. Bazen fırtınalar kopuyor, depremler oluyor. Öldüm sanıyorsun bazen, gülmem sanıyorsun bir daha. Mecbur kalbe giren çekilir seninki başa bela. Sorumsuz yel kovan tik tak tik tak.
Kızlar şuradaki kablo canımı çok sıktı. Ay vallahi şu tarafı alırsam kablo gözükmeyecek. Ama perde diktirdiğimde bu sefer olmayacak buzdolabı orada. Şimdi kabloyu eşim çekse, yerde de böyle duvarda da sevmiyorum o görüntüyü. Ay şurası çok canımı sıktı. Ne oraya iki tane prizi yan yana yapmışlar ki? Hayret bir şey. Birini bu tarafta yap, diğerini de tam dibe yap. Olmadı kablo. Hiç hoşuma gitmedi. İşte var ya, ev yaparken şöyle düşünerek yapsalar. Şu prizleri, <laughs> özellikle prizleri. Ay öyle kaldı orası.
Mutfak temizliğimi bitirdim. Her tarafı elden geçirdim. Şimdi size ne söyleyeceğim? Biliyorsunuz videoda söyledim. Buzdolabını ben şöyle göstereyim. Buzdolabını biliyorsunuz şuraya geçirmiştim. Fakat kablo çok kötü durdu. Yani o görüntüyü de sevmedim. Niyetim buzdolabını asla buraya geçirmek değildi. Çünkü buraya ben perde diktireceğim. Şöyle 1-2 ay içerisinde perde gelecek buraya. Şöyle hani ortadan ikiye ayrılıyor ya. Ne diyorlar onun adı? Ondan düşünüyorum. Hatta gidip bakmıştık biliyorsunuz. Böyle fikir amaçlı. Perdeciye de sordum. Olur dedi. Çünkü kapın dışarı doğru açılıyor. Şimdi buraya da o perdeyi yaptırdığım zaman düz mü yaptırayım? Öyle daha çok şık durur. Şimdi böyle karıştı kafam. Şu kablo <laughs> beni sinir etti. Yani iki prizi yan yana koymuşlar. Ne alaka? Prizin birisini gel bu tarafa koy. Öyle değil mi? İkisi böyle yan yana olunca olmadı. Masayı bu tarafa geçirmek istiyordum. Ama böyle daha güzel oldu. Priz gözükmedi, kablo gözükmedi. Saat olsun bakın. Tam böyle kapının girişinde gayet rahat rahat da oturabiliriz. Birisi geldiğinde hemen masayı böyle bu tarafa doğru çekeriz. Zaten çok da fazla bakın göstereyim. Çok yaklaştırmadım duvara sandalyeleri. Aynen bu şekil yaptık. Petek boyanacak, kaçarı yok. Çünkü çok fena gözüküyor. Zaten rahatsızım da şuraları falan hep boyayacak. Benim ihmalkar eşim.
İnşallah. Radyoda burada dursun. Böyle kızlar, masa sandalyeyi bu tarafa aldım. Sizce nasıl olmuş? Hani ben size Ikea'dan bir şey alacağım, bir şey alacağım diyorum ya. Bir tane ferforje almayı düşünüyorum. Bakayım fiyatına. Çünkü her şeye zam gelince %100 ona da gelmiştir. Bir internete falan da bakacağım. Onu artık şöyle şu tarafa koyarım. Engel de olmaz diye düşünüyorum. Çok böyle istediğim bir ürün. Onu böyle güzelce böyle dekor yapmak istiyorum. Tost makinem olsun, ondan sonra ekmeklik olsun. Onu hep böyle içine koymak istiyorum, raf kısımlarına. Böyle kızlar, niyetim aslında bu tarafa almaktı. Ama şu kablo olmadı. Hani kabloyu da bana şimdi belki diyeceksiniz hani uzatın antreye doğru. O zaman da şu duvarda şöyle şöyle duruyor ya böyle upuzunlamasına. Onu da sevmiyorum arkadaşlar. Aynen böyle oldu. Aslında şuraya daha güzel bir saat de alınabilir. Veya farklı böyle tablolar çok da şık durur diye düşünüyorum. Ama benim onları almam <laughs> onu düşün, bunu düşün. Böyle kızlar, inşallah beğenmişsinizdir. Halımızda koltuk, sandalyelerin gri, halının rengi falan olsun. Bakın. Tabii alt zemin daha böyle güzel olsaydı daha da hoş dururdu. Ay mutfağı da temizledim. Vallahi bitirdim. Şu fırının oradan eldiveni kaldırdım. O bezi astım oraya. A101'den almıştım. İyi ki de almışım. Çok güzel. Yıkadık mesela, hiçbir şey olmadı. Ne diyeceğim? Kaşıklığı kaldırdım. Aslında orada benim de gözüme çirkin gözüküyordu. Kaldırdım. Çekmeceye koydum. Şu en alt çekmeceye koydum. Şu yok pardon. En alt çekmeceye. Şöyle göstereyim. En alt çekmeceyi böyle ayarladım. Şu benim biliyorsunuz metal kaşık bıçaklık. Onların içine şu dondurma kaşığı, limon sıkacağını aynen böyle eleğim falan hepsi burada. Buradaki kutular vardı ya hani üçlü. Onları da şöyle göstereyim size. Onları da arkadaşlar şöyle yapayım. Şu arkada artık lazım olduğu zaman oradan alırım. Böyle. Bir de ne diyeceğim? Dondurucuyu çıkarttım zaten, fark ettiniz. Dondurucunun üstündeki şu sepeti de buraya koydum. Bir nebze sanki daha güzel durdu burada. İçine de böyle kahvaltılık, baldır, reçeldir biliyorsunuz o tarz şeyler var. Buzdolabına girmeyen pekmez falan. Öyle dursun. Daha böyle düzenli oldu diye düşünüyorum. Ay vallahi kızlar bittim ama ben de bittim. Bir de bana mutfağımda kullandığım deterjanları sordunuz. Aslında 3-4 video önce bir arkadaşımız sordu, pardon. Şu ürüne lütfen şans verin.
Bakın bitti zaten. Sipariş edeceğim edeceğim diyorum. Tembellik yapıyorum. Bir de bu arada iki tane bir ürün sipariş ettim. Gelsin paylaşacağım hemen sizle. Bu klonet bir de mavisi. Alırsanız ikisi birden alın. Linkini bırakayım. Unutturmayın bana. Unutursam da hatırlatın. Şu an indirimde bunlar. Hem mavisini hem pembesini alın. Mutlaka bu ürüne bir şans verin. Yani almak, yani size illa aldırmak için söylemiyorum. Çünkü çok güzel bir ürün. Mutlaka aranızda kullananlar vardır. Zaten Domestos, yani şu ürünü ben size o kadar çok methediyorum, seviyorum ama şu Domestos'tan asla vazgeçmem. Asperox'u biliyorsunuz bitti. Buna geri dönüşüm atayım. Yağ çözüm yok. Cifim yok evde. Bir markete uçsam mı? Bilmiyorum, gitsem mi? Battaniyeler değişmedi. <laughs> Şunu da çıkarttım. Böyle kullanmadığım şeyler aslında var benim. Şöyle geçen yaptığımız un kurabiyesi hala kıyır kıyır. Çünkü hava almayan kapta durduğu için A101'e geliyor beyaz var ya, vakumu çok iyi. Gelirse mutlaka alın, kaçırmayın. Çok da uygun fiyata. Oradaki çiçeği de buraya koydum. Yani buradan o kaşıklığı kaldırdım. Doğru söylüyorsunuz. Hiç böyle güzel gözükmüyor. Bana mesela fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Mesela sabah bir hanımefendi nacizane dedi bir fikirde bulunacağım. Ay dur ne demişti? Vallahi ne dediyse onu yaptım şu an <laughs> ama şimdi unuttum. Ocağımızın demirleri falan hep makinede. Makineyi boşaltacağım kızlar. Böyle aslında bir balkonu yıkayayım. Balkonu da yıkayayım. Kaç dakikalık video olacak bir bakayım. Ona göre inşallah yayınlarım. Evet, mutfak temizliğimiz bitti. Vallahi bitti. Şükürler olsun. Yoğurt mayam yoktu. Karşı komşum Fevki ablaya gittim. Aslında benim bitişim Zehra'da olur kendisi. İnegöl'ün köyünde yaşıyor. Onda da yokmuş. Hem gittim kendime hem de komşum <laughs> Zehra'ya da verdim. Şöyle yoğurdumuzu mayalayalım. Arkadaşlar şimdi mesela Kars'ta kayınvalidem yoğurt mayalardı. Bismillahirrahmanirrahim. Şu var ya, kaşığın ucuyla, tabii ki oradaki hayvanların otlanmasıyla buradakiler çok farklı. Yoğurdun kalitesi, sütün kalitesi bile zaten bilirsiniz. Yani köyde yaşayanlar bilir. Şu ucuyla koyardı taş gibi. Fakat burada <laughs> neredeyse bir kase koyuyoruz. Kızlar şimdi ben bunun kapağını örteceğim. Bu tenceremi de biliyorsunuz. Aslında kayınvalideme verilecekti bu. Fakat ben tencere, tava şey yapamam. Zaten bayağı da yükü vardı giderken. Dedim ki yoğurt mayalayayım bunda. Bunda zehirlenme falan olmaz çünkü emaye. Öyle değil mi? Bunda yoğurdumu mayalayacağım. Şimdi ben bunu fırın aygazın içine, kapağını da kapatacağım fırın aygazın. Kesinlikle yani çalıştırmıyorum. Her taraftan yani nasıl diyeyim, hava almadığı için mayalanma çok güzel oluyor. Bir de şey demişsiniz bana.
Masayı camın önüne falan koyun diye. Masa camın önünde olmaz asla. Bir de belgenim demiş herhalde. Hani böyle dikdörtgen uzunlamasına belgenim denedim öyle. Bu sefer bu sandalye geldi bu tarafa. Masa büyük. Hani küçük bir masa olsa tamam. Şu sandalyeler birazcık planı bozdu. Senin dediğin gibi de denedim. Yani öyle de olmadı. Aşırı derecede bu tarafa doğru geldi. Ay yarın kilerdeyiz. Kileri halledeceğim. Böyle kızlar. Mutfağa geldim. Aslında niyetim salep yapmaktı. Hatta açtım. Fakat bir baktım evimizde sütümüz yok. Benim Mustafa'cığım sütü bitirmiş. Çok alıyorum. Valla ayda kaç tane alıyorum? Onu da alıyoruz. Eşimle birlikte bilmiyorum. Ben gittiğimde alıyorum. O gittiğinde alıyor. Yani evde süt aşırı tüketiliyor. Bir de poğaça falan yaptığımız için tabii ki ben de salebe çevirdim. Ya bir de ben sizden bir fikrinize ihtiyacım var kızlar. Ben şimdi bunu yağladım. Daha hiç kullanmadım. Şimdi ben bunu yıkayayım mı yoksa böyle dursun mu? Çünkü ben birisini takip ediyorum. Aynen böyle tarif etti. Hani kullanımını ben de size soruyorum. Valla böyle yağladım. Aynen böyle duruyor. Peçeteyle biliyorsunuz aldığımda. Daha da hiç kullanmadık. Şunu ben köpüğünü alayım. Ay, bismillah. Şu var ya, camı kullanıyorum ama ödüm kopuyor kullanırken de. Hani şimdi sıcak ya, birden tezgahın üstüne koyunca bom. Yeni evliyken ben ne yaptım? Sarma sardım. Dedim ki borcamda şey yapayım. Pişireyim. Borcamı koydum. Ocağın üstüne. Fırın kabı işte, cahillik. Neyse içeri geçtim. <laughs> Güm. Güm diye bir ses. Ortadan ikiye <laughs> kırılmıştı. Yani bilmiyorsunuz o zamanlar. Kullanıyorsunuz işte. Altını kapatacağım. Kahvemize dökelim kızlar. Madame Coco ürünlerinde size de söyleyeyim. Süper indirimler var. %45. Şimdi kahvemi içeyim ben. Ve kapanışı mutfaktayım. Kahveyi yaptım. Tam böyle içecektim. Kapı çaldım. Eşim diyor ev mis gibi kahve kokuyor. Bana mı yaptın? <laughs> Dedim vallahi sana yapmadım ama gel iç. Kahve onun nasibiymiş. Şimdi içeri aldı. İçeri geçtim. Kahvesini alıp neye niyet, neye kısmet değil mi? Herkes bu dünyada kısmetini yer. Ne bir eksik ne bir fazla.
Videomun açılışını mutfakta yaptım. Kapanışı da aynı şekilde mutfakta yapıyorum. Ay tipim de var ya kaymış. Yine her zamanki gibi bu aralar zaten hiç kendime dikkat etmiyorum. Şu beyazlar falan felaket çıktı. Zaten bir kuaföre gitmem gerekiyor. Bayağı hem de şuralarda çıkmış, şu kenarlarda geçen eşim diyor beyazları falan çıkmış. Birazcık ben kendimi ihmal ediyorum. Yorumlarınıza şimdi geri döneceğim. Hepinize tek tek yorumlara dönüp yattığım zaman daha böyle rahat oluyorum. Bazen bazı yorumlara dönemiyorum. Yarısından fazlaya dönüyorum. Sonra böyle aşırı uykum geliyor. <laughs> Hay diyorum sabah kalktığımda ilk iş dönerim diyorum. Zaten fark ediyorsunuzdur mutlaka. Yani yoruma dönmemezlik asla yapmıyorum. Çoğunuz bana masayı bu tarafa al, buzdolabını camın olduğu tarafa al, yani mutfak kapısının olduğu tarafa alın diye yazmışsınız. Ben de öyle yaptım. Eşim de zaten şimdi içeri girer girmez Aysun çok güzel olmuş böyle dedi. Ve ben şimdi lafı da fazladan uzatmayayım. Kendinize çok iyi bakın. Bir mutfak temizliğimiz <laughs> daha bitti. Ama mutfakta temizlik biter mi? Asla bitmez. Çünkü biz kadınların bütün günü neredeyse, yani bütün günü demeyeyim ama çoğu vaktimiz burada geçiyor. Öyle değil mi? Ama mutfağı da çok seviyorum. Ki birçok kadın da seviyor. Aynı benim gibi. Canımız sağ olsun. Yeter ki sağlık olsun, temizleriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ha bir de bir dakika. Maya olarak ne kullandığımı sormuşsunuz. Ben zaten söyledim. A101'den alıyorum, BİM'den alıyorum, Şok'tan alıyorum. Yani Doktor Oetker'in kullanıyorum. Aslında konu maya değil herhalde. Konu maya değil. Poğaça yoğuranlar, hani benim gibi yapanlar bilir. Hamuru böyle yoğurduğumuz zaman böyle kaymak gibi olur ya, üstü pürüzsüz, böyle ele yapışan yumuşak bir hamur. Tepsi mayası üzerini böyle kapatıp fırını da önceden ısıttığımız zaman inanın o hamur, o poğaça çok güzel olur. Bir de ben bezeyle çok elimde böyle bezeyi alıyorum ya, çok fazla elimde böyle oyalamıyorum. Ben de bunu kurs hocamdan öğrenmiştim. Nezahat hocamdan, mayalı hamurlar elde fazla uğraşmayın demişti bize. Hani direkt alın, koparın, şöyle bir iki tur döndürüp hemen tezgahınızı açın ve yapın demişti. Bunu da buradan söyleyeyim. Bir de yüzey temizleyicisi olarak Tampa'nın yüzey kokulu diyorum. Çok yorgunum da. Tampa'nın sabunu yüzey temizleyicisi var. Parfümlü, onu aldım. Yarınki linkte zaten hem Klonet pembe olan o deterjan, hem Tampa beyaz sabun yüzey temizleyicisi, hem İlbays bez bırakacağım linkte var arkadaşlar. Bir bakın. Bir de Madame Coco'nun da linkini bırakayım. Fiyatlar şu an felaket. Böyle en dip fiyatlarda. İkisine de bakarsınız. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızdan beni mahrum bırakmayın. Beğenilerinizi de bekliyorum canlarım.
Kanalıma abone olmadan izleyen izleyicileri de sizleri de kanalıma davet ediyorum. İyi akşamlar.